I wish that I could be one of the girls that has it together always.
Arkadaşlar, tesbih çiçeklerimi çoğalttım. Çok güzel köklendi, iyileştiler ve büyümeye hazırlar artık. Botanik balkonumda büyüyorlar. Sizinle paylaşmak istedim. Hatta burada da nasıl çiçek açar onu göstereyim. Bakın tomurcuklarını gördünüz mü? Diğer tedavi ettiğim tesbih çiçeklerim de burada. Biraz biraz toparlanıyorlar. Evet. Ay. Arkadaşlar size göstereyim <laughs> derken biraz önce düşürdüm. Ama düşürdüğümde de ne gördüm bakın. Şurada köklendiklerini gördüm. 2 hafta oldu çiçeğimi tedavi edeli. Bakın köklenmişler. Biraz daha büyümelerini bekleyeceğim. Biraz daha büyüsünler. Hemen toprağa ekeceğim. Bir hafta daha beklerim muhtemelen. Bakın sizler de görün istedim. Lütfen çiçeğim hasta öldü deyip hemen pes edip atmayın. Her şeyin bir çözümü var. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Bakın yeni yılın güzel sürpriziyle <laughs> karşılaştım. Güzel bir şey benim için, çok mutluyum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tesbih çiçeği çoğaltma, onunla ilgili bilgi vereceğim. Tekrar tesbih çiçeğimi ekeceğim, onu göstereceğim arkadaşlar. Daha öncesinde bu tesbih çiçeğim, buradaki çiçeğim çok kötü olmuştu dalları. Toprağını değiştirdim, kötü olanları suda bekledim. Bardakta suda beklettim. Ve sonuç bu. Hepsi köklendi arkadaşlar. Baktım çok da güzel, uçlarından da yeni yeni dallar veriyor, uzuyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Onları saksılara ekeceğim. Şu şekilde yerleştiriyorum saksılarımı. Bakın şöyle biraz toprakta doldurayım saksılarımı. Önce biraz diplerini dolduralım. Aslında tesbih çiçeği dayanıklı bir bitkidir arkadaşlar. Balkonda hafif çok eksilere dayanamaz ama sıfıra kadar bu balkonda kalıyor, yaşıyorlar.
Güneşi çok sever tesbih çiçeği ama yakıcı güneşten koruyun arkadaşlar mutlaka. Bakın hepsi de köklenmiş. Çok da güzel kökleri var. Şu şekilde özellikle bunları da şöyle büyük ekleyeyim. Bunu da ekleyeceğim. Şuradan bile çıkmaya başlamış ama suyun içinde olduğu için buradan bakın gösterebiliyor muyum? Şuradan yine de koparacağım. Kurumuş çünkü. Düştü. Bakın bu kısmı kurumuş. Ölmeye başlıyor. Yine burayı da suya koyacağım. Burayı ekiyorum. Bu köklenmiş burasını değerlendiriyorum hemen. Saksımıza ekiyorum onu. Burayı da bu şekilde yapıp şu şekilde kuruyan yerlerinden kurtardım çiçeğimizi. Bakın. Tekrar suya koyacağım bunu. Şurada yine çoğalan dallarım var. Onları alalım. Bakın bu da çok çoğalmamış, kurumuş. Tekrar kuruyan yerlerini alıyorum. Atıyorum. Bunu da tekrar suda bekleteceğim. Bu da köklenmiş. Bakın uçtan tekrar vermeye başlamış. Hemen bunu da ekiyorum su toprağımıza. Bakın çoğaldı. Bu şekilde çoğaltıp ekiyorum.
Can suyunu da veriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Benim için çok kıymetli yorumlarınız. Bütün yorumlarınıza tek tek döneceğim arkadaşlar. Özellikle merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa, benim değinmediğim ya da aklınıza takılan, lütfen bana yazın. Hemen cevap vereceğim size. Evet, teşekkür ediyorum.
Yeah, there's way too much to carry, but I know you're there to help me. Hold me up when I feel.